Evet çocuklar, tekil, çoğul ve topluluk isimlerini öğrendik. Şimdi bu dersimizde birkaç tane örnek inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Sana elbise aldık. Altı çizili olan kelimeyi okuduğumda elbise dediğimde aklımda bir tane elbise beliriyor. O zaman bu kelime tekil bir addır diyebiliriz. İkinci cümlede çocuklar içeriye girin. Çocuklar dediğinde içeriye girmesi gereken tek bir çocuk değil, birden fazla çocuk olduğunu anlıyorum. Ve bakıyorum ki çoğul eki var. Çocuklar, lerler ekiyle çoğaltılmış. O zaman diyorum ki çoğul addır. Devam edelim. Ormanı koruyalım. Şimdi orman dendiğinde aklıma tek bir tane ağaç gelmiyor. Çok fazla ağacın bir arada bulunduğu ortam geliyor. Yani birden fazla varlık var ama çoğul eki var mı? Yok. O zaman neydi bu? Topluluk adı. Evet, devam edelim. Silgimi kaybettim. Silgi dediğimde aklımda tek bir tane silgi beliriyor. O halde bu tekil ad. O bardağı bana getirir misin? Bardağı, bardak dediğinde aklımda tek bir tane bardak oluşuyor. O halde bu da tekil addır. Evet çocuklar, devam edelim. Bugün okullar tatil edildi cümlesinde okullar dendiğinde aklıma tek bir tane okul gelmiyor. Birden fazla okul geliyor. Çünkü çoğul eki olan larler ekiyle kelime çoğaltılmış. O halde bu çoğul addır diyoruz. Birlikte parka gidelim. Park dendiğinde aklıma tek bir tane park geliyor. Parklara gidelim demiyor. Parka gidelim. Bir tane parka gidilecek. O halde bu tekil bir addır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediğimizde millet dendiğinde aklıma tek bir kişi gelmez. Bir topluluk gelir, bir insan topluluğu ama çoğul eki yok. Aklıma birden fazla varlık geldiği halde o halde bu bir topluluk adıdır. Ve son olarak mahalle halkı düğünde buluştu. Halk dendiğinde düğün tek bir kişiden yapılmıyor. Birden fazla kişi bir araya gelmiş, bir topluluk var ama kelimede çoğul eki var mı? Yok. O halde bu kelime bir topluluk adıdır.
Evet çocuklar, örneklerimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.